Ormanlarında kükrediğinde karakuru Hintli kardeşlerimizin ormandan uçarak çıkmasına sebep olan ölümcül Bengal kaplanları yaşar. Bu kaplanlar tamamen öldürmeye odaklanan kıskanç ve usta katillerdir. Ağırlığı üç yüz kilograma ulaşabilen bu minik kedilerin saatteki hızları ise doksan kilometreye kadar ulaşabilmektedir. Bu yüzden eğer bunlardan birisi sizi kovalıyorsa kaçarak eti mundar etmeyin derim. Nasıl olsa yakalayacak, bırakın ağız tadıyla yesin. Doğada bilinen en etkili insan katilleridir. Tek bir pençe darbesiyle etinizin yağlı kısmını yağsız kısmından ayırıp lahmacun yapar. on beş yıl kadar yaşayan bu canlılar Asya'da her yıl yaklaşık yirmi karakuru yerliyi musalla taşına gerdiriyor. Normal şartlarda günde altı kilo et tüketen bu hayvanlar prensip olarak insan yemeye meraklı değildirler. Fakat bazen insanlarla istenmeyen karşılaşmalar yaşanır ve kaplanlar için en iyi savunma saldırıdır. İnsanlar tarafından yavrularının ve derilerinin para etmesinden ötürü sürekli öldürülen ve toplam nüfusu dört bin beş yüz kadar olan bu hayvanlar Asya ormanlarındaki doğal denge için çok önemli bir rol üstlenmişlerdir. Bir Sri Lanka atasözü der ki, kaplan peşine düşmez, üstüne düşer.